Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün 23 Aralık 2022 ve bugünkü yayınımızda Demokratik Bölgeler Partisi'ne yönelik bu gece yapılan baskınları konuşacağız. Biliyorsunuz bugün Demokratik Bölgeler Partisi'nin Diyarbakır'daki genel merkezine ve birçok kente baskınlar yapıldı. Aralarında Demokratik Bölgeler Partisi eş genel başkanı Keskin Bayındır'ın da olduğu 14 kişi gözaltına alındı. Gözaltı sayısının çoğalabileceği söyleniyor ama Demokratik Bölgeler Partisi ve birçok ilde yapılan baskınlarda zaten gözaltına alınanlar partinin yöneticileri, eş başkanı ve partinin il eş başkanları. Öncelikle bu baskınların ne anlama geldiğini biraz irdelemeye çalışacağız. Çünkü bir yandan seçim hazırlıkları var ve bir yandan da HDP'nin de kapatılma hazırlığı var. Anayasa Mahkemesi'ne HDP davası var ve bu dava da yılbaştan sonra işte bir karar sürecine girecek. Seçimlerden önce HDP'nin kapatılması bekleniyor. HDP'nin kapatılmasına hazırlık olarak bu baskınların yapıldığını başta belirtmemiz gerekiyor. Ama önce bakalım neydi, ne değildi, ne oldu? Demokratik Bölgeler Partisi'nin hangi merkezlerine, hangi örgütlerine baskınlar yapıldı? Onlara bir bakalım. Dediğim gibi Diyarbakır'daki genel merkeze baskın yapıldı. Demokratik Bölgeler Partisi'nin eş genel başkanı Keskin Bayındır gözaltına alındı. Demokratik Bölgeler Partisi'nin genel merkezinde yapılan baskınlara ilişkin yapılan açıklamada şu bilgiler var. Yine Diyarbakır İl Eş Başkanları Hayrettin Altun, Seval Gölmez, Şırnak İl Eş Başkanları Zeki İrmez, Van İl Eş Başkanları Şengül Polat, Harun Okay, Urfa İl Eş Başkanı Hidayet Enmek, Antep İl Eş Başkanları Ethem Ünal, Zeliha Aslan, Mardin İl Eş Başkanları Şerafettin Aslan, Süreyya Dündar, Batman İl Eş Başkanları Ruken Onat ve Burhan Eğlenti. Şimdi partinin Urfa ve Ağrı il örgütlerinde de arama sürdükleri, arama yapıldığı belirtiliyor ve Demokratik Bölgeler Partisi'nden bir açıklama da yapıldı. Açıklamada şunlar belirtiliyor: faşizme boyun eğen tek bir Kürt görmeyeceksiniz. Şurada da Demokratik Bölgeler Partisi eş genel başkanı Keskin Bayındır'ın evinden gözaltına alındığı, Diyarbakır'da gözaltına alındığı anlara ilişkin kısa bir görüntü var. Bu görüntüyü de izleyip sonra yorumlarımıza bakalım.
Sakin. Tamam, bekle hanım, lütfen çekilir misin? Tamam ama bir partinin, bakın bir partinin eş genel başkanı. Sakin. Yavaş, sakin, sakin.
Bakın burada görüntü biraz daha uzun. Orada biraz arbede yaşanıyor. Yani itiyorlar, hakaret edip rencide etmek istiyorlar. Çünkü Keskin Bayındır içeriden dışarıya çıkarıldığı an zafer işareti yapıyor. Sonra polis arabasına getirilirken polis arabası yakınında yine bir zafer işareti yapıyor ve orada bir polis onun elini indiriyor. Daha önce hatırlarsanız İdris Baluken'e aynısını yapmışlardı. Yani nerede bir Kürt siyasetçisini yakalasalar, tutuklasalar bu tür hakaretleri yapıyorlar. Kameraları da önceden açıyorlar ve Kürt siyasetçiler de boyun eğmiyor, zafer işareti veriyor. Bu bile, yani şu biraz önce gördüğümüz birkaç saniyelik görüntü bile kendi başına birçok şeyi anlatıyor, birçok şeyi ifade ediyor. Şimdi tabii orada zafer işaretinin kameralara yansıması polisi rahatsız ediyor. Çünkü önceden yani ne istiyorlar? İşte birini tutuklamışlar, böyle başını eğmişler, boyunu eğmişler vesaire. Zaten Demokratik Bölgeler Partisi'ni de açıklamasında da deniliyor ki boyun eğen tek bir Kürt görmeyeceksiniz. Ve Demokratik Bölgeler Partisi'ne yönelik bu baskından sonra, bu gözaltı baskılarından sonra HDP Merkez Yürütme Kurulu üyesi de bir açıklama yaptı ve HDP Merkez Yürütme Kurulu diyor ki Demokratik Bölgeler Partisi eş genel başkanı Keskin Bayındır'ın gözaltına alınırken yaptığı zafer işareti Kürt halkının zaferinin pusulasıdır. Ve orada tabii HDP'nin açıklamasında bunu bir seçim stratejisi olarak da ifade ediliyor. İktidar yenilgiden kaçamayacak deniliyor. Dayanışma vurgusuna dikkat ediliyor. Kaybeden AKP ve MHP iktidarı olacak deniliyor. Şimdi şunu da belirtelim. İstanbul'da da HDP'ye de baskınlar oldu. Orada gece yarısı 6 kişi gözaltına alındı. HDP'nin Sancaktepe ilçe yöneticileri ve bunlar da şu anda gözaltında. Şimdi Demokratik Bölgeler Partisi'ne niye baskın yapıldı ve bunun HDP'nin kapatılma davasıyla ilgili nasıl bir ilişkisinin olduğunu biraz anlatmaya çalışalım. Biliyorsunuz HDP'nin kapatılma davası zaten 2021 yılında başlamıştı ve HDP aslında fiilen 2015 yılında 7 Haziran 2015 seçimlerinden sonra fiilen çalışamaz duruma getirilmek isteniyor.
7 Haziran 2015'te başlayan baskı süreci günümüz itibariyle devam ediyor ve 2015 ile 2022 yılları arasında 16 bin HDP'li gözaltına alındı. 16 bin HDP'li. Bir partinin, yani bu 16 bin HDP'li dediğim hepsi partinin yöneticileri, çalışanları, aktif üyeleri, aralarında işte eş genel başkanları, milletvekilleri, belediye başkanları, şu anda işte eski eş genel başkanlar Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ tutuklu, yine Demokratik Bölgeler Partisi eski eş genel başkanı Sebahat Tuncel tutuklu, Gültan Kışanak tutuklu, eski Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı ve onlar binlerce tutuklu var. Ve tabii ki bunlardan şu anda 10 bin civarında HDP'li tutuklu. Tabii Demokratik Bölgeler Partisi'nden de tutuklular var bu 10 bin siyasetçi arasında. Çünkü Demokratik Bölgeler Partisi'ne yönelik baskılar HDP ile baskılarla paralel bir şekilde devam etti. Ve HDP'nin kapatılma davası 2011 yılında, pardon 2021 yılında açıldığında 2023 Haziran seçimlerine acaba kapatılma olursa HDP nasıl seçime girecek türünde çeşitli manipülasyonlar, hesaplar yapıyor. Yani fikirler üretiliyordu. Şimdi HDP'nin kapatılma davası Anayasa Mahkemesi'nde ve geçen hafta savcı HDP'ye hazine yardımının kesilmesini de istedi. Zaten AKP'lerin talebi üzerine bu isteniyor. Muhtemelen doğrudan Tayyip Erdoğan'ın, Süleyman Soylu'nun isteği üzerine yapılıyor. Sanki bu partilere verilen yardımlar devlet kendi cebinden veriyor. Halbuki vergiden veriyor ve 6-7 milyon HDP'li devlete vergi veriyor. Devlet de o vergi olarak geri veriyor. Yani bir kısmını veriyor. Hepsini de vermiyor da. Yani aslında HDP'lilere eğer yardım verilmese HDP'nin de vergi ödememesi lazım. Neyse bu başka bir konu ama bu HDP'nin kapatılacağına bir işarettir bu hazine yardımı olayı. Şimdi HDP kapatılırsa, yani işte Ocak 2023'te, yani bir ay sonra, 2-3 hafta sonra bu kapatılma süreci artık başlayacak. Anayasa Mahkemesi bir karara varacak ve HDP kapatılırsa o zaman ne olacak? Haziran veya Mayıs'ta yapılacak seçimlere HDP nasıl girecek? Şimdi birçok kişi şöyle öngörüyor. HDP kapatılırsa işte DBP var, Demokratik Bölgeler Partisi var, HDP'nin kardeş partisi ve DBP'nin çatısı altında seçimlere girilebilir. Böyle bir hesap var. Bu böyle bir karar var mı yok mu onu bilmiyorum. Yani böyle bir beklenti var. Belki de devlet de böyle bir şey beklediği için, böyle bir şey hesapladığı için veya böyle bir şey bildiği için, böyle bir sonuç çıkardığı için ne yapıyor? DBP'yi de şimdiden kriminalize etme ve çalışamaz duruma getirmek istiyor. Bir sebebi budur. Yani HDP kapatılırsa Demokratik Bölgeler Partisi çatısı ve ismiyle seçimlere girilecek. O zaman DBP de olmasın.
Çalışamaz duruma gelsin. Bir bunun hesabı yapılıyor. Öte yandan tabii Demokratik Bölgeler Partisi zaten yeni bir parti değil. Öncesinden Barış ve Demokrasi Partisi'ydi HDP'den önce ve HDP açılınca, HDP daha geniş bir vizyonla kurulunca 2013'te o zaman ne oldu? Barış ve Demokratik Partisi kendi ismini Demokratik Bölgeler Partisi ismi olarak değiştirdi. Hatta bir dönem yerel yönetimleri idare etti. Yerel yönetimler onlardaydı 2014 ile 2018 arasında. Ama işte süreç değişince yerel yönetimler yine HDP'ye devrildi ama Demokratik Bölgeler Partisi daha çok Kürt kentlerinde, Kürdistan'da yerel örgütlemeler, işte siyasi akademiler kurmuştu. Kadro eğitme, yani siyasetçi eğitme, siyasi örgütleme yapma misyonu var Demokratik Bölgeler Partisi'nin ve dolayısıyla hem HDP'yi de hem de diğer demokratik siyaseti besleyen bir parti pozisyonunda öyle bir konumu var. Dolayısıyla da Demokratik Bölgeler Partisi'ni işlevsiz hale getirme, HDP kapatılırsa da kapatılmasa da seçim sürecinde partinin kadrolarını işlevsiz hale getirme, yani dinamik kadroları seçim kampanyasını işlevsiz hale getirme. Bir de böyle bir hesap var. Yani bir işte HDP'nin yedeği olmasın, ikincisi de HDP olsa da olmasa da seçim kampanyasını yürütecek kadrolar olmasın. Bu sebepten dolayı Demokratik Bölgeler Partisi'ne yeni bir saldırı dalgası başlatıldı. Eş Genel Başkan Keskin Bayındır gözaltına alındı. Muhtemelen tutuklanacak. İl eş başkanları, önemli illerdeki eş başkanları gözaltına alındılar. Muhtemelen tutuklanacaklar. Yeni diyorum çünkü bu yeni bir saldırı değil. Sebahat Tuncel Demokratik Bölgeler Partisi eş genel başkanı iken tutuklandı ve tutukluydu. Kongrede tutuklu olduğu için değişti. Yerine Saliha Aydeniz getirildi. Kendisi de Diyarbakır Milletvekili ve Keskin Bayındır gözaltına alındığında onun yanındaydı. Şimdi durum budur. Dediğim gibi bu bir işarettir. HDP'nin kapatılmasına doğru bir işarettir. Peki bu senaryo doğruysa bu HDP'nin önünü kapatır mı? Bence kapatmaz. Yani HDP'nin tek B planı ki eğer DBP ise tek bir B planı yoktur. Yani her durumda HDP kapatılırsa da, DBP de kapatılırsa, DBP çalışamaz duruma getirilirse de, HDP kapatılırsa da demokratik siyaset, HDP ve HDP'nin temsil ettiği siyaset seçimlere bir şekilde girecektir. Ama burada şöyle bir risk var. Tabii nitelikli, siyaseti bilen, bu siyaset içinde pişmiş birçok insana siyaset yasağı getirilme ihtimali var. Bu durumda biraz zorlanma olabilir ki bu da doğaldır ama bu görevi üstlenecek binlerce insanın olduğunu da belirtmemiz gerekiyor. Ve bunun dikkatle tabii takip edilmesi gerekiyor. Demokratik Bölgeler Partisi ne yönelik bugün 23 Aralık itibariyle yapılan baskın HDP'nin kapatılmasına yönelik çok güçlü bir hazırlık olduğunu vurgulayıp yayını bu şekilde sonlandırıyorum. Şimdilik bu kadar. İyi günler.